Turnikelerin her iki tarafında da okuyucular söz konusu. Kart okuyuculara öğrenci giriş tarafından okula girdiğinde öğrenciniz okula girmiştir diye bildirim gidiyor. Çıkış tarafından girdiğinde öğrenciniz okuldan çıkmıştır diye bildirim gidiyor. Bunlar 5 durumdan aslında 2 tanesi. Biz temelde 5 durumu her türlü halde sorgulayabiliyoruz. 5 ayrı durumu çok güzel tespit edebiliyoruz. Öğrenci okula geldi, gelmedi, geç geldi, erken çıktı, zamanında çıktı. Bu 5 durumla ilgili bunları şalterler olarak düşünürseniz biz hangi şalterleri kaldırırsak veliye orada bildirim gidiyor. Öğrenci okula geldi diye bildirim göndermek istiyor muyuz? İstemiyor muyuz? İstiyoruz. O zaman gider. Öğrenci okula gelmedi diye bildirim göndermek istiyor muyuz? İstemiyor muyuz? İstiyorsak orada bildirim gider. Biz veliye hangi bilgiyi nasıl vermek istiyorsak sistemde bunu kendimiz de programlayabiliyoruz. Genelde en sık kullanılan veri gönderme şekli öğrencinin olumsuz durumlarıdır. Öğrenci okula gelmedi, geç geldi. Çünkü şöyle bir durum da söz konusu. Biz 30 kişiye öğrenci okula gelmedi diye mesaj atıyoruz. Onların hepsi bir heyecana tabi oluyor o saatten sonra. Halbuki çocuk bir dakika sonra okula gelmiş olabilir. Bu durumda bir dakika sonra geldiği anda öğrenciniz okula geç olarak girmiştir diye bir mesaj daha üretiyoruz ki o veli okulu aramak zorunda da kalmasın, öğrencisinin okula ulaştığından da haberdar olsun. Normalde 3'e kadar dersiniz var sizin okulda ama hastalandınız, evinize gitmeniz lazım. Kartınızı bastığınızda çıkış izniniz yok. Niye? Sizin saat 3'e kadar dersiniz var. Ama ben hastayım, eve gideceğim. Zaten velisinden onay alınmışsa, bu çocuk gerçekten evine gidecekse özel bir izinle bu turnikeye tanımlanabiliyor. Çocuk kartını bastığında veliye tam olarak okul kapısından ayrıldığı saati dakikayı da gönderebiliyorsunuz. Yani sayın veli, öğrencimiz Tanju Yıldız 11.37 itibariyle okulumuzdan özel izinle erken çıkış yapmaktadır diye bildirebiliyoruz.